2008 yılında kendisi gibi oyuncu olan Yağmur Atacan, 39 ile nikah masasına oturan Pınar Altuğ, 47, Ocak 2009'da Su adını verdikleri kızlarının dünyaya gelmesiyle anne olma mutluluğu yaşadı. Eşi ile arasındaki yaş farkı gündemden düşmeyen ünlü oyuncu, mutlu evliliğinden, kalabalıktan uzak doğa ile iç içe hayatından ve karavan sevdasından bahsederken, formda görüntüsünün sırrını da anlattı. Trendyol'un Instagram hesabı üzerinden canlı gerçekleşen Mert Vidinli ile Sıkıştıran Sorular programının bu haftaki konuğu Pınar Altuğ Atacan oldu. 1994 yılında Miss Turkey yarışmasında birincilik elde eden, fenomen dizi Çocuklar Duymasın'daki Meltem karakteriyle yıldızı parlayan tescilli güzel, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bir karavan sevdasına tutulduka ailecek doğada vakit geçirmeyi çok sevdiklerini bu yüzden bir karavan aldıklarından belirten Altuğ, ailecek doğaya çok aşığız. Hali hazırda da İstanbul'da şehir dışında bir köye yakın yaşıyoruz. Mesleğim sebebiyle her gün şehre gidip işimi yaptığım süre dışında şehirden uzaklaşarak, doğaya kaçmak bana ve aileme çok iyi geliyor. Yazları da denizde yaşıyoruz. Geçen sene pandemiyle birlikte kendimizi daha da doğaya atma isteği oluştu içimizde ve bu heyecanla bir karavan sevdasına tutulduk. Şubat 2021'de bir karavanımız oldu. Bu sene çok yağışlı bir sene olduğundan karavanla çok gezemedik. Ülkemiz ve dünyamız için kuraklık tehlikesinin önüne geçmek için yağışlar çok önemli ama karavan yaşantısı için eğlenceli değil çünkü yağış olduğunda karavan zevk olmaktan çıkıp doğa ile savaşa dönüşüyor ve doğa ile savaşı hiçbir zaman kazanmak mümkün değil. Arkadaşlarımızı da ikna ettik ve onlar da karavan aldı. 4 karavan ve yakın arkadaş grubu olarak gezmek çok eğlenceli, dedi. Pınar Altuğ'dan Yağmur Atacan açıklaması, benimle geçinmeye gönlü var. Peugeot SUV 2008 şimdi %0,99 faiz fırsatıyla Peugeot banyoda sadeliği sevenler için Created by Tabula aracın plakası dikkat çekti. 5 milyon TL'lik yeni otomobili. Aracın plakası dikkat çekti haberi görüntülü ortak bir hayat sürmekten çok mutluyuz. Eşi ile arasındaki 9 yaş farkın sürekli magazin gündeminde olmasına rağmen mutlu evliliği hakkında konuşan 47 yaşındaki oyuncu, şu ifadeleri kullandı, bu aşk birilerine gösteri olsun ya da birilerine bir şeyi kanıtlama kafasıyla başlamadı. Birbirimizi tanıdık, beraber vakit geçirmekten keyif aldık, o arada birbirimizi sevdik, aşık olduk, evlenip bir aile kurma kararı aldık. Buralara kadar geldik. Çok şanslıyız ki bu evlilik güzel bir kız çocuğu ile taçlandı. Su bebek oldu bir genç kız. Yağmur'la birlikte olmaktan ve ortak bir hayat sürmekten çok mutluyuz.
Çok ortak noktamız var Pınar Altuğ, evimizin içinde biz ünlü değiliz, anne baba ve çocuk olarak bir çekirdek aileyiz. Birbirimize saygımız ve tanıdığımız alanlar var, ben hep söylüyorum, adamın benimle geçinmeye gönlü var. Benim de onunla geçinmeye gönlüm var tabi. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. İkili ilişkiyi sürdürmek istiyorsan ve geçinmeye gönlün varsa bazı şeyleri tolere edebiliyorsun. Hiç geçinmeye gönlün yoksa, neden gözünün üstünde kaşın var, diyerek, sorun çıkarıyorsun. Bizim çok ortak noktamız da var, doğayı seviyoruz, denizi seviyoruz, deneyimlere açığız. İkimiz de birbirimizin fikirlerine saygılıyız. Fikirlerimizi kestirip atmıyoruz. Dolayısıyla evde sürekli yeni deneyimler için yeni fikirler ortaya çıkıyor, şeklinde konuştu. Pınar Altuğ'dan Yağmur Atacan açıklaması, benimle geçinmeye gönlü var, güzel bir kadın gördüğümde kocama gösteririm ALTU yumuşak GUN açıklaması gündem oldu. Güzel bir kadın gördüğümde kocama gösteririm haberi görüntülü akşam 5'e kadar hiçbir şey yemiyorum fit halini düzenli beslenmeye ve spora borçlu olduğunu dile getiren ünlü oyuncu, nasıl bu kadar sağlıklı ve fit gözüküyorsun, sorusuna, akşamüstü 5'e kadar hiçbir şey yemiyorum, 5'ten sonra yemeye başlıyorum. Aralıklı orucu tersten uyguluyorum yani. İki öğün gibi olmuyor tabi ama ben çok obur bir insanım, geçerken bile çöplenirim. O da alt alta yazdığında ciddi bir miktar ediyor. 5'e kadar hiçbir şey yemiyorum dediğinde günün yarısında bu muzur yemeleri yapamıyorsun ve yarıya düşüyor. Aksi takdirde ailemle yemek yiyemem. Biz sadece akşam yemeklerinde aynı sofradayız. Su okula, Yağmur işe, ben işe derken ancak akşam yemeklerinde denk geliyoruz. Eğer 5'te yemek yemeyi kesersem onlarla yemek yiyemem. Dışarıda buluştuğunda bile öğle yemeğinde kahve içmeyi tercih edersen sorun olmuyor ama akşam yemeğinde kahve içeceğim dersen bu rahatsız eden bir tavır oluyor. Aslında işin sırrı çok spor. Haftada 5 gün spor yapıyorum, yanıtını verdi. Trendyol'un Instagram hesabı üzerinden canlı gerçekleşen Mert Vidinli ile Sıkıştıran Sorular programının bu haftaki konuğu Pınar Altuğ Atacan oldu. 1994 yılında Miss Turkey yarışmasında birincilik elde eden, fenomen dizi Çocuklar Duymasın'daki Meltem karakteriyle yıldızı parlayan tescilli güzel, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bir karavan sevdasına TUTULDUK, ailecek doğada vakit geçirmeyi çok sevdiklerini bu yüzden bir karavan aldıklarından belirten Altuğ, ailecek doğaya çok aşığız. Hali hazırda da İstanbul'da şehir dışında bir köye yakın yaşıyoruz. Mesleğim sebebiyle her gün şehre gidip işimi yaptığım süre dışında şehirden uzaklaşarak, doğaya kaçmak bana ve aileme çok iyi geliyor. Yazları da denizde yaşıyoruz. Geçen sene pandemiyle birlikte kendimizi daha da doğaya atma isteği oluştu içimizde ve bu heyecanla bir karavan sevdasına tutulduk.
Şubat 2021'de bir karavanımız oldu. Bu sene çok yağışlı bir sene olduğundan karavanla çok gezemedik. Ülkemiz ve dünyamız için kuraklık tehlikesinin önüne geçmek için yağışlar çok önemli ama karavan yaşantısı için eğlenceli değil çünkü yağış olduğunda karavan zevk olmaktan çıkıp doğa ile savaşa dönüşüyor ve doğa ile savaşı hiçbir zaman kazanmak mümkün değil. Arkadaşlarımızı da ikna ettik ve onlar da karavan aldı. 4 karavan ve yakın arkadaş grubu olarak gezmek çok eğlenceli, dedi. Ortak bir hayat sürmekten çok mutluyuz. Eşi ile arasındaki 9 yaş farkın sürekli magazin gündeminde olmasına rağmen mutlu evliliği hakkında konuşan 47 yaşındaki oyuncu, şu ifadeleri kullandı. Bu aşk birilerine gösteri olsun ya da birilerine bir şeyi kanıtlama kafasıyla başlamadı. Birbirimizi tanıdık, beraber vakit geçirmekten keyif aldık, o arada birbirimizi sevdik, aşık olduk, evlenip bir aile kurma kararı aldık. Buralara kadar geldik. Çok şanslıyız ki bu evlilik güzel bir kız çocuğu ile taçlandı. Su bebek oldu, bir genç kız. Yağmur'la birlikte olmaktan ve ortak bir hayat sürmekten çok mutluyuz. Çok ortak noktamız var, Pınar Altuğ, evimizin içinde biz ünlü değiliz, anne baba ve çocuk olarak bir çekirdek aileyiz. Birbirimize saygımız ve tanıdığımız alanlar var, ben hep söylüyorum, adamın benimle geçinmeye gönlü var. Benim de onunla geçinmeye gönlüm var tabi. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. İkili ilişkiyi sürdürmek istiyorsan ve geçinmeye gönlün varsa bazı şeyleri tolere edebiliyorsun. Hiç geçinmeye gönlün yoksa, neden gözünün üstünde kaşın var, diyerek, sorun çıkarıyorsun. Bizim çok ortak noktamız da var, doğayı seviyoruz, denizi seviyoruz, deneyimlere açığız. İkimiz de birbirimizin fikirlerine saygılıyız. Fikirlerimizi kestirip atmıyoruz. Dolayısıyla evde sürekli yeni deneyimler için yeni fikirler ortaya çıkıyor, şeklinde konuştu. Akşam 5'e kadar hiçbir şey yemiyorum. Fit halini düzenli beslenmeye ve spora borçlu olduğunu dile getiren ünlü oyuncu, nasıl bu kadar sağlıklı ve fit gözüküyorsun, sorusuna, akşamüstü 5'e kadar hiçbir şey yemiyorum, 5'ten sonra yemeye başlıyorum. Aralıklı orucu tersten uyguluyorum yani. İki öğün gibi olmuyor tabi ama ben çok obur bir insanım, geçerken bile çöplenirim. O da alt alta yazdığında ciddi bir miktar ediyor. 5'e kadar hiçbir şey yemiyorum dediğinde günün yarısında bu muzur yemeleri yapamıyorsun ve yarıya düşüyor. Aksi takdirde ailemle yemek yiyemem. Biz sadece akşam yemeklerinde aynı sofradayız. Su okula, Yağmur işe, ben işe derken ancak akşam yemeklerinde denk geliyoruz. Eğer 5'te yemek yemeyi kesersem onlarla yemek yiyemem. Dışarıda buluştuğunda bile öğle yemeğinde kahve içmeyi tercih edersen sorun olmuyor ama akşam yemeğinde kahve içeceğim dersen bu rahatsız eden bir tavır oluyor. Aslında işin sırrı çok spor. Haftada 5 gün spor yapıyorum, yanıtını